Kışın kendini göstermesiyle beraber ısınmaya olan talep arttı. Bu yıl vatandaşı odun ve kömür fiyatlarını neyin beklediğini Arel Medya olarak odun satan esnafa sorduk.
Tabii ki maliyetler yüksek şu anda. Kiralarımız yüksek. Mazot yüksek ondan sonra. Vatandaşın alım gücü düşük. Hani fiyat soruyorlar mesela. Bir ton odun alacak vatandaş mesela. 6 lira, 6 bin lira diyorsun. Pahalı geliyor vatandaşa yani. 12,5 lira emekli maaş alıyor vatandaş. 2 ton odun almaya kalksa anca bir kış yetiyor. Bir ton kömür 10 bin lira, 11 bin lira tonu şu anda ithal kömür. Ve o da kısıtlı gelmiyor ondan sonra. Nakliyeler yüksek. Nakliyeler yüksek. Yani piyasada bir şeylik var, durgunluk var. Hani vatandaş şu an mağdur durumda. İsteyen istediğini alamıyor, yakacağını alamıyor. Hani bu şekilde yani bir ton odun 6 lira, 6,5 lira. Nakliye alıyoruz 500 lira, 1000 lira nakliye koyuyoruz bunlara. Hani haliyle tabii ki dar gelirli ihtiyacını alamıyor yani. Doğalgaz da hani yüksek. Doğalgaz da yüksek. Bizim işimiz zaten bitmiş yani. Bizim işimiz şu anda yaptığımıza da değmiyor açıkçası yani. Doğalgaz, kentsel dönüşüm oldu mesela. Yani kiralarımızı karşılayamıyoruz, işimizi değiştiremiyoruz. O imkanlarımız yok. Benim hiçbir beklentim yok abi bu işten. Şu işten şu anda hiçbir beklentim yok. Ben şurada 3 tane 4 tane sigortayı ödeyemiyorum. Ay başı geliyor, kiramızı veremiyoruz. Yani elektrik olmuş bilmem ne kadar para, su olmuş bilmem ne kadar para. Hiç durmaz yerden suya mesela. Ben yani yanlış anlaşılmasın, siyasi olarak konuşmuyorum. Hep geçim derdindeyiz şu anda yani, anladın mı? Bırak artık ayı, yani güne bakıyoruz hanımefendiciğim. Güne bak. Günü kurtardığı zaman paşasını alsın yani bu memlekette artık. Yani geçim derdimiz bu kadar zor yani. Geleceğe yani konumuzun soruya gelecek olursak yani geleceği düşünemiyorum. Yarın ne olacağız? Hani akşam yatıyoruz bir haber izliyoruz, acaba ne olacak? Yani acaba oduncu mu zam yapacak, acaba kömürcü mü zam yapacak, acaba nakliyeye mi zam gelecek? Yani hep bunları hesap ediyoruz. Küçük esnaf bitmiş kardeşim. Küçük esnafın hiçbir şeysi kalmamış yani. Kesinlikle. Anlatabiliyor muyum? Ben şuradan kalkıyor gariban 500 kilo odun istiyor, nakliye almam gerekiyor. Yemin ediyorum onu getiriyorum yani, zoruma gidiyor. Ağlayarak götürüyorum onu. Nakliye alamıyorum adamdan. Yok diyor kardeşim diyor, pazara gideceğim param yok diyor adam. Bir torba kömür alıyor adam, abi 20 liram çıkmadı diyor. Zaten benim kazancım bunda 40 lira para. Al götür kardeşim diyorum. Çünkü biz çok çektik kardeşim. Hala da çekiyoruz küçük esnaf olarak. Yanlış acındırmıyorum kendimi. Allah'a şükür 4 tane oğlum var. Aslanlar gibi çalışıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Hepsini vermişim işe. 2 tane de eleman çıkartmışım. Ha burayı 3 kişi 4 kişi idare ediyoruz şu anda. İş olur da bekleyeceğiz yani.